Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni açtığım hesabın e, içeriğine bakacağız diyebiliriz. Bakın. Şöyle yeniden her şeyi açtım. Kupaya bakın. Birazdan bin kupa yapacağım bunu. Ve bu bin kupayı sadece bir günde yaptım. E, ama dün akşam atmıştım o gönderiyi. Bugün sabah çekiyorum. Onun şeyi şu. Gece on ikide on iki buçuğa kadar oynadım fakat uykum geldi. Gerisini sabah tamamlayayım dedim. kırk beş max kazanma serisi yapabildim. Benim şimdilik hesabım böyle, I D'm bu, yeni I D'm bu. Ee, kulübe gireceğim. Bu videodan sonra yüksek ihtimal ben kulüpte olacağım. Yani şu anda okula gideceğim ama okuldan sonra kulüpte olmam lazım. Okyanus beni alacaktı kankam. Beni arkadaş olarak eklerseniz sevinirim çünkü bütün arkadaşlıklar gitti. Sadece iki, iki, iki tane arkadaşım var. Onlar da tanıdığım zaten. Yani benim I D'me arkadaşlık isteği atarsanız çok sevinirim. Ayaz, İbrahim, e, Ali, Atakan. Bunu hepiniz için söylüyorum. Fidan da atabilir ama Pikachu atamaz. Atsa da kabul etmeyeceğim Pikachu varken. Neyse arkadaşlar, şimdi bunu bir e, bin kupa yapalım. Ama bu videoyu yüksek ihtimal ama um, okuldan sonra yayınlayabileceğim. Yani beş civarı falan yayınlanmış olur diye tahmin ediyorum bu video. Çünkü hemen e, hashtaglerini ayarlamak, başlığını ayarlamak çok uzun sürecek. Hayır, başlığını ayarladık da hashtagler çok uzun sürecek arkadaşlar. O sıkıntı. Şurayı da kırdık. Artık eski hesabım yok arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ah, fark etmedim bana vurduğunu öldüm. Hayır hayır internet. Ah, ah, Poco. Oh.
Yes. Ben şu an çok ses çıkaramayacağım. Alkış falan yapamayacağım ama sonunda, çünkü evde uyuyanlar var, o yüzden. Alkış bana sonunda. Bunu da bir ara kasarım. Yani size şöyle söyleyeyim. Ee, şu arkadaşlarım dur. Şu reis. Bu da şey. Benim abi dediğim kişi. Abim. Yani gerçek abim değil. Öyle anlatayım. Neyse arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Böyle göstermek istedim. Bir de karakterleri göstereyim arkadaşlar. Şunları da açalım. Karakterlerde şöyle arkadaşlar. on iki savaşçı açtım. on üçüncü açılacak. on dördüncüyü açıyorum. Ve bakın Shelly yüz kupa, Nita yüz otuz iki kupa, sekiz seviye. Colt yüz dört kupa. Bull yüz iki kupa. Brock yüz dört kupa. El Primo yüz dört kupa. Barley'i de yüz kupa yapacağım. Ee, Poco yüz bir kupa. Jessie sıfır. Şu üçünü de geliştireceğim. Şu dört karakteri bir tekrardan oynam-, oynayacağım. Ee, Poco, sonra Emz yüz dört seviye. Ay yüz dört seviye. <laughs> yüz dört kupa. yedi seviye. Ben şu mainlerimi, e, on bir seviye direkt yapmak istiyorum. Umarım yapabilirim. Bunu bana bedavaya verdi oyun. Yeni şey olduğu için göstermek amacıyla. Hmm. Aa, böyle bir özelliği mi vardı? Bunu ilk defa fark ettim. Ve bu kitap gizemini de değinmek istiyorum hemen. Basıyoruz. Çok fazla yazı çıkıyor. Bakın. İlk kostümümüz çıktı. Şeytan Mortis. Bunu, bu çıkmasının sebebi, sebebini diğer foto çıkınca söyleyeceğim. Yine aynısı çıktı.
Niye olmuyor? Hadi. Çık. Ya. O Mortis bakın. Bir de bir şey daha çıkması lazım. Diğer fotoğrafı çıkaramadım bir türlü ya. Ya Mortis çıkıp çıkıp gülüp gülüp duruyor ya. İstediğim tek bir tane fotoğraf var. Neyse o fotoğraf çıkmazsa şey yapacağım. Söyleyeceğim fotoğrafı. Mortis beni rahat bırak. Yok arkadaşlar, çıkmıyor. Griff'in hediyelik eşya dükkanı geliyordu. Bunun sebebi ise çok yakın zamanda Edgar versus Mortis etkinliği gelecek. Bu yüzden. Bir de arkadaşlar şurada bir tane şey vardı. Milyar öldürme. O ben neredeyse on milyara yakınmışım. Yak-, yaklaşmışım. Yani bayağı hızlı toplanıyor. Onu ben fark ettim. Şuna bakalım. Ee, yirmi milyara ben ulaşacağım ne olursa olsun. Özel olmayan tüm Cadılar Bayramı kostümleri. Yeni çıkan zombi kostümleri, yüz doksan dokuz elmas kostümleri dahil. Oo. Cadılar Bayramı temalı rozetler, profil simgeleri ve spreyler, altın yıldız gücü, aksesuar ve hiper şarjlar, güç puanı yoktur. Tamam. Mücevher, elmas ve savaşçılar. Oo, savaşçı çıkarsa çok güzel olur. Ben bunu otuz, otuz bir Ekim'e kadar toplayacağım arkadaşlar. Bakın on milyardayım neredeyse. Birkaç oyun daha atsam on milyar olacak. Yani birkaç kişiyi daha öldürsem. Dün kupa kasarken bayağı bir kişi öldürmüşüm. Yani arkadaşlar böyleydi videom. Neyse görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Okula geç kalmak istemiyorum. Okulda, okuldan sonra bu videoyu yayınlayacak, yayınlayacağım. Görüşmek üzere.